I like thought I would just lick it. I it. It's pretty good though. I give it a seven out of ten. Wanna do We have Osmo Burger. Okay. He's cute, he looks happy. I wanna be like that guy. I wanna have cool glasses. Oh, it smells like chocolate. <laughs> Bu ne ya? Bu ne? <gülüyor> <abi>. <gülüyor> Şoka girdim amına koyayım. Kendi mi yaptı dedim Moody. Evet, evet. Beynim yan durdu ya, biliyor musun? <laughs> okay, like hazelnut chocolate and in like a little biscuit or something. Let's try. Oh, <Okay>. Nereden bulmuş <laughs> bu lan? Var mı lan? <laughs> uh, ben bulamıyoruz lan burada ben yok anasını satayım. Ben de, de bulamıyorum. Şey Light edit'in videosu varmış ona da bir hızlıca bakalım ondan sonra bakalım. Sizler <laughs> benim sebebim var <laughs> Ama böyle olmaz ya. Ya tamam lan. Devam devam harbiden seçiyoruz. Var olmaz gördüm senin elin. Nesneyi bıraktı doktor. <laughs> Allah belanı verir umarım. Evet. <laughs> Ay baba Allah felanı vermesin ödüm patladı patladım, ya. <laughs> Sizler hallettiniz mi? O? <laughs> Üç, iki. Hem <laughs> <Evet. gülüyor> ikisini. <laughs> bana işim ver isim Ben bir şey söyleyeceğim. İsim var artık bana. Ben anlaşmak istemiyorum artık. Benim arkadaşım istiyor belli ki. İsim var ulan. Ben burada duygusal bir şeyler hissetmek zorunda mıydım? Delirdim ulan delirdim ulan hiç. Baba izlemiş olamayız. 29'unda yayınlanmış. 30'undayız zaten. Dünyayı yayın açmadım. Fuck my life. İşin ver lan bana. Ele lan birini ele. Sinan gidecek artık. Sinan çıktı git. Çaklamı istiyormuş. Belli ki ben burada Allah. onu bir şey yapmak istemiyorum dakika durmam zaten ben artık burada. <gülüyor> ne <gülüyor> böyle kardeşim Allah Allah. Yes be! Yes! Yes! Sonunda! Dört sonunda! <laughs> Kaçtı lan! <laughs> Surattan şişiyorum. Bunu size yıllarca anlatamadım. Benim sadece suratım şişiyor. Filolu bir adamın vücudu böyle olur mu ya? Dün akşam çekti. Canlı isim bulmak lazım Twitch'te. Diyor veriyorum. Dinle, burayı dinle. Yayıncı. Alo, tik tak. Beni dinle. Kemalcan, Kemal'in adında canlar. Kemalcan parlak değil mi? Bir şey konuşabilir miyiz? Durun, bir saniye. Bir şey konuşabilir miyiz sizinle? Önemli bir konu da. Mereşal'ı niye getiriyorsun kardeşim. Bakın beyefendi, ben tamamen zevkimde. Yani bu şey gibi bir düşünmeyim. Çalışalım. Değerli kıymetli bir eşyanızı almak gibi düşünmeyelim de. Karnaması, hani şöyle sizsiz. düşünelim. Babanın malı mı? Bu şahıs Ağıracağım benim bire. sevdiklerimi seviyor gibi düşünelim. Beni bir dinleseniz? Sen gelip eve giriyorsun. Kibarım diye. Ama yani dinlemezseniz hiçbir olmaz ama. E, Bunun bu işi kibarım mı? Allah bir dur ya. Allah adı verdim. Aa Allah aşkına. Ne biçim eşsiniz ya? Kim adam gibi. Ah! Ah! O Ali! Ali Kerim demez sıcak su getir Ali. Allah! Ordu geliyor ordu. <laughs> Şuraya bin lan. Ora. Ali sen mi yazacağım? <laughs> Kuzlar, elin. Öldür rahat o da öyle yapsa. Böyle yapsa sıkarak mı patlatır amına koyayım beynini. Öyle söylüyorum. Hakikaten bak ben uzunum, kalıplıyım, genişim. Dodo benden de geniş ve kalıplı. Böyle tutsa böyle buraya böyle kırt diye kırar böyle elinde bırakır yani ondan sonra da. Elin şey niye yazıyorsun? Birkaç saatten beri oynuyorum bu oyunu. Niye Ertuğrul'u soruyorsun? Ben elini niye yazıyorsun ya? Lanet olsun seni yapacağını şey ya. <Gülüş> Sesim geliyor mu? Aslan. Sesim geliyor mu aslan? Ha? Asla. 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 Atıyorum her yeri öldürüyorum her yeri öldürüyorum. <laughs> What the fuck? Ne <laughs> oldu oğlum? El frenini indir. Hafiften gaza basıyoruz. Basıyorum. Debriyajdan ayağımızı. Allah bensin. Allah bensin. El frenini indiriyorsun, debriyajı yarım debriyajı çekiyorsun ablacığım. E, vitesi 1'e attın ya, yarım debriyajı veriyorsun, yarım ak. Az bir şey, gaza tokatla, az bir şey, gazı hafiften veriyorsun. Debriyajdan ayağını çekerken öbür ayağınla da gazı hafiften veriyorsun. Yani vın vın veriyorsun. Hisset önce bir, yani şanzıman tam bir kavradığını görsün arabanın böyle şanzımanı. Yanlış mıyım Gugu? Haklısın, çok haklısın. Bu şanzımanı kavrata araba tamam ama Debriyajı böyle az bir şey kaldırırken. Zaten bu debriyajı iyi kaldırırsan, gaza basmasan araba böyle bir öne atılım isteğinde bulunur. Böyle bir öne, öne bir gitmek <laughs> ister yani anladın mı? Hafiften çok değil bak. Hafiften. Götten değil. Hafiften. Daha da şöyle hafiften dokunduğun zaman o zaten orada kavrıyor hemen onu. Bana yavaş yavaş bırakıyorsun. Hop bastın. <laughs> Ayağını çektin debriyajdan. Araba hareketlendiği gibi tak tak iki atman lazım hemen. İki de ondan sonra git gidebildiği kadar iki de git. Problem değil. Er, erkek adam manuel mü sürer peki? Er, ama gerçekten erkek erkek olduğunu emin miyiz ama yani burada? Evet Tabi gerçekten erkeksen manuel sen? ben manuel sürüyorum ama kendimi manuele ait hissetmiyorum otomatiğe geçeceğim o yüzden <laughs> <laughs> manuel hak eden bir ton erkek var o yüzden ben, <laughs> ben o yüzden arabayı satacağım otomatik alacağım inşallah arabayı satana kadar da anasını sikmesem arabanın inşallah satacağım yani anladın mı var mı ilgilenen <laughs> arabanın her yerinde kokun var ilgilenen var mı ben kokulu araba <laughs> Attın mesela bir de gitmeyeceksin daha. Bir sadece kalkış için geçerli abi orada. 1 de bir de kalktın bitti. Bir bitti. İki. Ben bazen çok dur kalk olduğu zaman iki de kalkıp devam ediyorum mesela. Onunla da hafiften kavradığını iyi hissetmen gerekiyor. Yoksa bir şey yok. bir de kaldırıyorsun. Çok fazla ama şeyden yememen lazım. Debriyajdan yememen lazım yani bir yandan da. Bu söyleyeyim. Herhalde bunu anlattım. Şu an araba sürmeyi bilmeyen binlerce insan. Bir anda usta şoför olmuş olabilirler yani. Bunu buradan anlattığım şekliyle. Zaten herkes anlamıştır diye düşünüyorum. Değil mi? güzel Senin arabanın kaportasında göçük vardı <laughs> üstünde. Efendim? Senin arabanın üstünde göçük vardı. Dansöz oynattım demiştin. Yok dolu kanka dolu yağdı. Or, dolu, dolu göçüğü. Dolu. Takla atmadık yani. Dur bekle orada birazcık. Birazcık kapıyı çaldır sen ben geliyorum. kapıyı Veysel Efendi. Ne var lan? Lan ver ver! Lan nereye gidiyorsun E siz kargo musunuz İki saniye çaldık evde yoktunuz mu? Ne bu yani? Ne dedin aslan parçası? Mansur Yavaş sana tweet. TV... Ne? Hayır atmadı. Hayır atmadı. Şaka. Yalan. Yalan söylüyorsunuz. <laughs> El kol hareketi yapmayın benim yetkimden el kol hareketi yaparak konuşmayın. Neden Mansur amca? Yavaş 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 yavaş. Ne oldu? Niye tadın, hı hı tadın kaçtı hı ya? Hı Kardeşim <laughs> çıkmış ya. Niye <laughs> tadın Helikopter... kaçtı? Yok yok. Bu ya. Helikopter düşüp Samet küfür eder. Batuhan gülersin video biter. İzledin ki zaten. İzledin ki zaten Bak. bunu daha önce. Helikopter düşüp Samet küfür edip Batuhan MNTK kağıtlarsa video biter. Hadi oynat bakalım. Başım. Ya izledin Başım. ki kardeşim bir zaten. Bir dur ya. kanka. Kanka ne yaptın Samet? Ben ağzından bir dayak attım Lan Samet! <laughs> ana... Ben de düştüm ana. <laughs> <laughs> yanıyorum yanıyorum. <laughs> Ananı sikim dedi. Batuhan koptu helikopter düştü. Ne işle ha? video bitti anladın. <laughs> Doğru konuş benimle. Benimle doğru konuş. Vur bana bir tane. Sakla, sakın gösterme. Kendine müşten rage atarsa veya sandalyeden kalkarsa video biter. Var aldı bak sakla oğlum sakla oğlum. Oyun bir bakayım dedim ya. Ben ne yapayım izle. Video bitmiyor bak varken dikkat et video bitmedi hala. Abuzer kameri kapatma Abuzer. Arkadaşlar ee, vadideyiz kızkarşı metne çıktı ben hemen kesip geliyorum haberiniz olsun. Yaklaşık olarak 9'da yine girdik iki buçuk saattir kendim sadece Sence? Ya bu bunu bu çocuğu böyle yanlış yapmıştır. Derken e, sigaramı <laughs> diğer odaya attım onu almam lazım parçalar yapmasın. <laughs> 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 nerede benim şeyim nerede beklesene sen. Bak gelirim kafana vururum. Bak canımı sıkma. Harbi gelirim bak. Hacı önceden bir tane çıkıyordum. Bu harbiden ikinci sıraya gitmiş. Bir sürü de fotoğraf ettiler Biz buradayız. Biz buradayız. <laughs> <laughs> Bak videonun random bir yerine basacağım. Kesin Asyalı biri çıkacak. Durun. Sakın geçmeyin. Babuççunun babuçcusu.com'da şu anda 5 alana 3 ayakkabı bedava. Bak bununla şunun arasındaki fark ne? Bak rastgele bir yere bastım. Asyalı biri çıktı. Bak bir daha basıyorum. Bak yine Asyalı biri çıkacak. Bak yani bölüm şu abi. Al. Bitti. Doğru gittim bu hayatta ya kapı kapı. Oh! Siktir kodumun çocuğu seni. Ya bu ne gereksiz bu oyun We are out the, the we, safe zone. Yeah, after the safe zone we are the fight. He's they coming helicopter. We are coming helicopter. We are fighting. They weapon. Yeah, we are weapon. Trrr. We are uh, kill. They uh, So helicopters 2 coming. This is home three uh, one two three three helicopter on the chatter. Hadi Allah emanet olun. Hadi görüşürüz. Helikopter düşerse video biter. bitti. <laughs> Cam sikerlerse video biter. <Gülüyor> bitti. <Gülüyor> İzlemedim oğlum ne izliyorum ya. Hıcağınmış. Mert Bey hoş geldiniz. Biraz fazla hızlı gitmiyor mu sizce de? Çok manyak değil miydi? Ben halüsinasyon mu gördüm? Bizim alıp kopyer gene parçalanma ayırmış. Bak alttan ne yazmış? Namaz yaklaşıyor evladım yazmış. <laughs> Bu çocuk hasta ya. <laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Yatrok sote. Canım yanıyor kardeşlerim. Dövüşürüm. Ne? Yandım. Özür, Özür diliyorum. Özgür bir deniz kızı değilim ama şunu unutmayın ki Özgür Sür Deniz Cellat'ın kızıyım. Arhuva! Ne sen? Sen ne Güzel olmuş. İşte şöyle atıyorum. Yani bütün hafta Twitch izleyemeyen arkadaşların bu tarz edit kanallarını, Twitch'te nasıl makaralar döndüğünü yakalamak isteyen arkadaşlar için güzel bir hizmet yani bence. Yapıyor bu bu sayfada bu boku yiyor yani anladın mı? Yapacak bir şey yok. İsa vur İsa gelsin İsa. <laughs> İsa vur gelsin. Cellat falan gelmedi arkadaşlar. Beni kandırmaya çalışmayın sürekli. Cellat geldi, cellat geldi diye. Bir şey söyleyeceğim Nuri. Bu ne? Ziraat Bankası'nın YouTube hesabını atmışsın. <gülüyor> <gülüyor> bir tane reklam yapmışlar da onu attım abi. Güzeldi. Öyle mi? Gülmeyeceksin. Gülerim işte. acaba ya dedim, o ne oldu şey ya Arkadaşlar. <laughs> ne oluyor? Ne olacak? Durduk yere her şey geliyor işte. Öyle mi? Bak sen. ya sanki sen hiç <laughs> gülmüyorsun. Hiç de bile gülmüyorum. Kendi kendine gülene ne derler biliyor musun? <laughs> Bilmem. Ne Sen de yerlersiz gülenlerdensin galiba amca. <laughs>